Sevgili Başak Burcu, eğer bir kişinin onuncu evi güçlüyse, o güçlü evin temsilcisi onu güçlü bir şekilde destekliyorsa bu kişinin maddi ihtiyaçları ve arzuları, arzuları da karşılanacak demektir. Bu kişi daha lider, daha risk alan, daha kararlı ve daha iyi bir yönetici olur. Zihinsel olarak hazır olduğunuzda fırsatlar karşınıza çıkar ve gelir kaynakları gelişir. Bu birkaç etken bir araya geldiğinde yetenekleriniz sayesinde büyük ödüller bekleyebilirsiniz. on beş Aralık'tan yirmi bir Aralık'a kadar iki önemli gökyüzü olayı var şimdi. Yönetici gezegeniniz Merkür son üç haftadır geri hareket ediyordu. Bu da doğal akışınızı, böyle odaklanma becerilerinizi, hatta iletişim yeteneklerinizi ve öğrenme kapasitenizi çok zayıflattı. on beş Aralık'tan itibaren Merkür artık ileri harekete geçecek. Bu olumsuz etkileri ortadan kaldıracak ve sizi olumlu bir şekilde destekleyecek. Bu zihinsel odaklanma ve yaratıcılık, ödüllerin artması gibi avantajlar hayatınıza getirecek. Ayrıca Merkür kişisel yeteneklerinizi, iletişim becerilerinizi, öğrenme ve öğretme kapasitenizi de geliştirecek. Bu üç ay boyunca da Merkür'ün desteği size hala ve sürecek. Hala destekliyor olacak. Merkür aynı zamanda tabii ki sizin kariyer evinizde temsil ediyor. Şimdi onuncu evin tabii ki güçlü olması, gelir kaynaklarının artması, terfi, yeni iş fırsatları, iş değişiklikleri gibi olumlu gelişmeleri de aslında beraberinde getirebilir. Eğer kariyerinizde zorluklar, iş arkadaşlarınızla bazı çekişmeler veya özellikle de işinizle ilgili sıkıntılar yaşıyorsanız on beş Aralık'tan itibaren bu sorunların azalması çok mümkün ve yirmi bir Aralık'ta Güneş Başak Burcu'nun bu sefer beşinci evine geçiş yapacak ve yaratıcılığınızı, liderlik özelliklerinizi, hatta cesaretinizi arttıracak. Böyle daha kararlı, daha iyi bir yönetici olma potansiyeliniz daha da bir artacak. İşte bu süreçte iş fırsatları, finansal büyüme ve kişisel gelişim konularında son derece önemli başarılar elde etmeniz çok muhtemel. Venüs de çok olumlu bir şekilde zaten size destek veriyor ve duygusal yaşamınızda da, ilişkilerinizde de, yaratıcılığınızda da ve ruhsal gelişiminizde de son derece bu hafta güzel etkiler sunuyor. Ancak Satürn sağlık ve fiziksel dayanıklılık konularında bazı sınavlar size getirebilir ki bu zaten ben böyle dedim diye de olacak bir şey yok. Kişisel haritalarınız destekliyorsa bu olur. Bu dönemde daha sağlıklı bir yaşam tarzı benimsemek faydalı olacaktır. Mars ve Jüpiter'in geri hareketi planlarınızı ve mevcut kaynaklarınızı daha dikkatli aslında kullanmanızı gerektirebilir. Şu anda şansa değil, birazcık kendi yeteneklerinize ve çabalarınıza da böyle güvenmeniz gerekiyor. Son olarak iki bin yirmi beş yılına yaklaşırken astrolojik böyle etkilerden en iyi şekilde yararlanabilmeniz için gerçekten hayatınızdaki ilişkiler olsun, kariyer olsun, filan, finansal yatırımlar gibi konularda daha bilinçli bir şekilde yönetmeniz çok önemli olacak sizin için. Tekrar bir şekilde, tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.